Evet, şimdi topluluk sekmesinde nasıl açıldığını göstermiştim. Biliyorsunuz ki bildirimler bir, iki, üç hatta dört ay ya da bir yıl sonra işte topluluğumuz açıldı. Bunun şeyini de gösteriyorum kanıtında. Tam bir gün önce açıldı. Yani bir gün sonraki videoyu çekiyorum. Telefondan açıldı. Biliyorsunuz short videosundan. Shorts videosundan pardon. Yanlış konuştum. <clears throat> Telefondan nasıl açılır? Burada talimatları verdim.
Arkadaşlar şimdi sizlere topluluğun nasıl açıldığını göstereceğim. Bu telefonları açıyoruz bu arada.
Şimdi şurada aga,
Şu an topluluğun nasıl açıldığını merak
burada yayın oluşturum var ya aga. Şimdi onu sahte bir kredi kartı giriyorsunuz.
ediyorsunuz.
Sahte bir kredi kartı giriyorsunuz. Sizde de öyle çıkmıştır. Sahte bir kredi kartı şey yapıyorsunuz. Kabul etmiyor YouTube. Sonra kendi akışını bırakıyorsunuz. Topluluk açılıyor. Evet. Aslında taktik buydu. Evet, şimdi gösterelim yeni nesil, yani iki bin yirmi dördün yeni nesil. Buradan GIF, beş tane GIF ve bilgisayarından seçebilirsiniz diyor. Ben buradan seçemiyorum. Nasıl seçeceğiz? Ne? Niye? Örneğin şöyle bir tane şey yapalım. En fazla beş resim yükleyebiliriz. YouTube'a yeni sinema. Tabii ben bunu yanacağız. Filmi yüzde beş dönüşüm.
Arkadaşlar eğer şey yapıyorsanız buradan da yayın planlayabiliyorsunuz. Şu an iki bin yirmi dördünkini gösteriyorum. Başka yılları yıl yıl göstereceğim. Yani bir güncelleme YouTube'a geldiğinde hemen göstereceğim. Eğer topluluğumuz açıksa zaten. Öyle bu zamanı planlayabiliyoruz. Atıyorum şu an. İptal diyorum. Eyvah. Neyse. Resim anket. Yani buradan bir tane resim seçiyorsunuz. Örneğin bunu seçtim aga. Burada da bunu seçtim. Örneğin burada bir şey sallıyorsunuz mesela. Bu size kalmış. Topluluğunuza en az şöyle şeyler say şey yapıyorsunuz. Resimleri yerine kullan şey yapabiliyorsunuz. Konumlandırabiliyorsunuz. Örnek, örnek şöyle yapabiliyoruz yani. Bunu da şöyle yapabiliyoruz. Görünürlüğü değiştirebiliyor muyuz? Bakalım. Resimleri kaydet. Sonra seçenek ekleyebiliyorsunuz. Böyle maksimum bir, iki, üç, dört, dört tane seçenek ekleyebiliyorsunuz. Görünürlüğü değiştiremiyor muyuz? Yok. Bir değiştiremiyoruz. Ve geçelim fasulyenin faydalarına. Neyse. Şu an ben iki bin örneğin şu videoları şey yapmak için bence topluluğunuzda şey eğitim videoları veya Minecraft videoları çekiyorsunuz. İşte maksimum beş seçenek ekleyebiliyorsunuz. Ben sallıyorum. Bu da metin anket aga. iki bin yirmi dördünkini gösteriyorum tabii ki de abi. Yoksa göstermem. Bir şey bir şey yapabiliyoruz yani. Bilgi yarışması. Örneğin şunu şey yapabiliyoruz ve neden doğru olduğunu açıklayabiliyoruz. Aynen. Birinci yanıt. Şu yanlış işte. Bir şey bir şey salladık. Buradan da maksimum dört yanıt ekleyebiliyoruz. Ama tek seçeneğini doğru yapıyoruz. Ve son olarak video. Buradan YouTube'dan tam bir video arayabiliyoruz. Örneğin bu video. Neyse. Örneğin bu video. Yeni mu izle. Böyle yapabiliyoruz.
Ve aynı zamanda arşivlere gelmek için ne yapacağız biliyor musunuz? Örneğin bu videoyu seçtim. Şu an bu videoyu bu videomu seçtim. Taşıyamıyoruz tabi. Sadece bir video yapabiliyoruz. Buradan da örneğin bugün ayın kaçı? on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. yirmi iki Mart'a son dört gün diyelim. Buradan yayınlayabiliyoruz. Metin de yayınlayabiliyoruz işte böyle. <coughs> Planlananlar burada gösteriliyor zaten. Yayın oluşturup şu, sonra paylaşın diyor. Örneğin bugün saatin şey işte. Aklınızda ne var? Dördüncü sinema filmimizin adı ay mimimiz işte bir şey bir şey Ekim'de on iki Ekim'de sinemalarda diye şey yapalım. Bunu da yayın planla diyoruz. Şu an yapacağım şeyleri çok dikkatli izlemenizi öneririm. Saat şu an kaç gerçekten? on altı geçiyor. on altı. on altı lan on altı. on altı geçiyor. Buradan da planlananları gösteriyor ve sonra da yayınlananlara geçiyor gördüğünüz gibi.